Merhaba değerli futbol severler. Sergen Yalçın'dan heyecanlandıran paylaşım geri mi dönüyor? iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Beşiktaş ile şampiyon olan ve sonraki sezonun yarısında görevi bırakan Sergen Yalçın sosyal medya paylaşımına beğeni yağıyor. Bir süre dinlenmek istediğini ve takım çalıştırmayacağını açıklayan Sergen Yalçın paylaşımının taraftarlar tarafından farklı bir şekilde yorumlandı. Beşiktaş'ın başında yaşadığı şampiyonlukla kendinden söz ettiren Sergen Yalçın, kariyer basamaklarını birer birer tırmanmak istiyor. Her zaman yurt dışına bir takım çalıştırmak istediğini dile getiren tecrübeli isim yaptığı paylaşım gündem oldu. Evet, bu fotoğrafı paylaştı değerli arkadaşlar. Zayıflamış ve son haliyle taraftarların beğenisini toplayan Sergen Yalçın, takım elbise ve futbol topuyla bir paylaşımda bulundu. Kısa süre içinde elli binin üstünde beğeni alan bu paylaşım için birçok iddia ortaya atıldı. Bazı taraftarlar Sergen Yalçın'ın teknik direktörlüğe döneceğini, bazıları ise yorumculuğa başlayacağını öne sürdü. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra geçtiğimiz aylarda katıldığı bir programda Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra birkaç tane Katar'dan, iki üç tane Süper Lig'den teklif geldi. üç büyükten teklif gelmedi, kabul etmedim. sekiz ay kafamı toparlayamadım ifadesini kullanmıştı. Evet, sizce değerli arkadaşlar teknik direktörlüğe mi yoksa yorumculuğa mı? Bence yorumculuğa geri dönüyor gibi geliyor bana. Sizin yorumlarınız nedir? Lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Kanalımıza abone olmayı, son gündemlerden haberdar olmak için de bildirim tuşunu açmayı unutmayalım. Herkese hayırlı, bol gollü, bol futbollu günler.